Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
Betül Kalkan ben, Elif Ayça'nın annesiyim.
İki arkadaşımız bekliyor. Arkadaşımız
Bundan 4 yıl önce lösemi tanısıyla tedavi oldu.
ikisini şey yaparsan çok
İlik nakliyle hayata tutundu Elif Ayça. Şu anda gayet iyi. Sağlıklı bir şekilde hayatını idame ettiriyor.
Süreç nasıldı? Biraz onu anlatın.
Çok kötü süreçler atlattık. Çok zor süreçler. Kan bulmakta çok güçlük çektik. Pandemi dönemine de denk gelmişti. Kan bağışının önemini burada vurgulamak istiyorum. Bir de kök hücre bağışının önemini. Kök hücre bağışı hayat kurtarır diyoruz. Kan bağışı yapın, can bağışı olsun. Evet Elif Ayça, senden de dinleyelim. Kan verince ne oluyoruz?
Diğer kardeşlerimize can oluyoruz.
Peki Elif Ayça, sen anlatır mısın biraz? Nasıl bir süreç? Şimdi nasıl hissediyorsun? Daha önce nasıldı?
Daha önce biraz zorlu süreçler geçirdim ama şimdi gayet iyi. Ve diğer kardeşlerim de benim gibi olmasını istiyorum.
Bu süreçte senin kan bağışına çok ihtiyacın oldu. Buradan kan bağışı yapanlara çağrıda bulunmak ister misin?
Bir kan bir can. Yani çocuklara hayat verin.
Çocuklar yaşamayı hak ediyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.
Ay.